Vay bugün de pazar pazar sabah markete geldim. Kola içeyim. Ulan sorry out of order, Allah belanı versin senin. Lan ben sabah sabah Sprite içeceğim, hapur şupur içeceğim.
Ne?
Ne demek? Ne demek?
Ne alacaktım ben?
Ne demek yok? Ne demek Sprite yok?
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen?
Sana ne oğlum?
Ne yapıyorsun?
Sana ne oğlum sen?
Niye tek niye dur ya?
Sana mı oğlum, benim sabah sabah Sprite içmeme karışacak kadar delikanlı biri mi oldun?
Dur ya.
Karını da getirmişsin burada.
Lan oğlum lan tanımıyorum, tanımıyorum.
Karının raflara vura vura döverim karını.
Adamı tanımıyorum.
Adam mı? Kadından o tavuk tavuk dansı yapıyor.
Bak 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 kafamı şişirdim. Bak kafam şişti. <laughs> Kafamı şişirdim.
Ben de sana diyorum ki, ben de sana diyorum ki bu kalpten sende olamaz adamım.
Lan, lan saldırı altındayız. Saldırı altındayız.
Sen salaksın diyorum.
Sal- Saldırı altındayız.
Aman tanrım, polisler gelmiş. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Lan karı. Karı çıkar silahını karı.
<laughs> Hani karın değildi o senin. Karnın silahı var.
Karı, karı silahını çıkar karı. Lan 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 karı ne yapıyor?
<laughs>
Karı Allah belanı versin. Seninle evlendiğim güne sokayım.
Oh, o evlilik kavgası.
Karı Allah belanı
Evlilik, evlilik kavgası ne oluyor?
Karı Allah belanı versin. Karı karı lan karı karı orospu çocuğu.
Ne oluyor? Aa! <laughs> Şerefsiz karı geber. Teslim oluyorum. Sıkmayın, sıkmayın.
Is undefeated.